Gel bana doğru. Merhaba sevgili dostlar. Burası eski Türkiye Büyük Millet Meclisi. Şu an müze olmuş durumda. İçeri bir girelim. İçeriği gösterelim.
Öbür müzenin devamı. Değil mi?
Alakası yok.
Değil mi?
Alakası yok.
Ha.
Orası Kurtuluş Savaşı Müzesi. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Aa,
Nasıl? Vay, içeriye bak, meclise bak. Vay vay vay. Eski meclis binamız da bayağı on numaraymış.
Değerli ziyaretçilerimiz, müze içerisinde sosyal mesafe kurallarına uymanızı ve maskelerinizi çıkarmamanızı önemle rica ederiz.
Rahmetli Adnan Menderes. Başbakanın çalışma odası. Burası Cumhurbaşkanlığı çalışma odası. Evet. Burası Cumhurbaşkanı salonuymuş. Ey maşallah. Cumhurbaşkanlığı salonuna bak. Her şey altın varak. Vay, tavanlara bak. Süper. Sırayla gelin buraya. Burada öbür açıdan mı? Aynen.
Neresiymiş?
Burası Meclis Başkanlığı'ymış.
Meclis Başkanlığı.
Evet, Meclis Başkanlığı.
Kaç taraftan da?
Buradan aşağı mı? Aa.
Şey gibi.
Burası. Ne diyorlar oraya?
Müze içerisinde sosyal mesafe kurallarına uymanızı ve maskelerinizi çıkarmamanızı önemle rica ederiz.
Aa, buradan da aynı. Buradan da aynı.
Burası nere?
Daire müdür.
İdare Müdürlüğü. Nerede daire müdürlüğü?
Burası idare amirleri.
İdare müdürlüğü.
Ne oğlum? Hı hı, yanında. Biliyorum. <clears throat> Türkiye'de ilk kadın milletvekilleriymiş bunlar da. Meclis bahçemizi de çekelim. Burası da meclis bahçesi. Aa, balkona bak. Özel balkon varmış. Demek ki buradan sesleniyorlardı. Şey gibi. Cumhurbaşkanımızın şey gibi, balkonu gibi. Bunlar da hüviyetler. Ne zabıt cerideleri, meclis tutanaklarıymış bunlar da.
Oğlum gel elleme bir şeye. Ay, ağzını
Meclis Daktilo. Ay. Çok güzel ya. Hey maşallah.
Kurallara uymanızı ve maskelerinizi çıkarmamanızı önemli rica ederiz.
Kürsüyü falan al.
Burası çok güzel.
Burası kürsü işte.
Mahkeme.
Yukarıda ne yazıyor? Hakimiyet Allah'ındır. Ne oğlum? Şu şeylere bak ya, desenlere, motiflere bak. Maşallah. Bayağı bir. Hadi gel gidiyoruz. Ha, bunlar renk kodları.
Allah'ım yarabbim.
Aa, işte bu. Osmanlı bayrağımız. Hey maşallah, asaletine kurban oldum. Evet, şu an çıkıştayız. Bir de dışarıdan çekelim. Son halini.